Bereket T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Tayfun Acıyan. Tarım Teknolojileri programıyla karşınızdayım. Ülkemizde ve dünyada tarımsal alanda kullanılan ekipmanları ve yeni teknolojileri ekranlarınıza getiriyoruz. Her bölüm farklı bir ekipmanı sizlerle birlikte değerlendiriyor ve tanıyoruz. Bu bölümümüzde de ürünü ülkemiz sınırlarıyla sınırlı kalmayıp dünyalara açmış bir ürünü inceleyeceğiz. Çelikel yatay yem karma makinelerini inceleyeceğiz. Şu anda bir hayvancılık işletmesindeyiz. Hayvancılıkla uğraşan insanlar için yemleme çok önemli bir unsur. Peki yem karma makineleri bu unsura nasıl bir katkı sağlıyor? İsterseniz şimdi sizlerle birlikte bunu inceleyelim ve değerlendirelim. Şu anda Çelikel ProBiomix R sekiz modelinin yanındayız. İsterseniz sizlere Çelikel'in tarihi hakkında kısa bir bilgi vereyim. Çelikel firması bin dokuz yüz altmış iki yılında kuruluyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına geldiklerinde ise hayvancılık işletmelerindeki makineleşme eksikliğini fark ederek bu yönde adım atmaya başlıyorlar. Ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında silaj makinesinin imalatını gerçekleştiriyorlar. iki bin sekiz yılına geldiklerinde ise yatay yem karma makinesinin imalatını tamamlıyorlar. iki bin on dört yılında da dikey yem karma makinelerinin üretimini gerçekleştiriyorlar. iki bin on altı yılına geldiklerinde ise dünyanın en fazla yem karma makinesi üreticisi olma unvanına sahip oluyorlar. Dubai'deki dünyanın en büyük hayvancılık işletmesinde Çelikel'in yem karma makinelerinin kullanıldığını biliyor muydunuz? Peki ülkemizde ve dünyada Çelikel'in yem karma makinelerinin bu kadar çok tercih edilmesinin sebebi ne? Şimdi sizlerle birlikte hemen yanımda duran Çelikel ProBiomix R sekiz modelini inceleyelim. Ülkemizdeki hayvancılık işletmelerinin genel kapasiteleri göz önünde bulundurulduğunda işletmeciler tarafından Çelikel'in diğer ürünlerinde olduğu gibi R sekiz modelinin yoğun bir ilgi gördüğünü görüyoruz. Peki bu yoğun ilginin arkasında yatan sebepler neler? İsterseniz şimdi sizlerle birlikte ProBiomix R sekiz modelini incelemeye başlayalım. ProBiomix serisi orta ve büyük işletmeler için beş, altı, sekiz, on, on iki ve on dört metreküplük kapasitelerde de üretilmektedir. Bu ürünü incelediğimizde Çelikel ön tarafta İtalyan Brevini marka şanzıman kullanmayı tercih etmiş. Şimdi isterseniz biraz daha yakından inceleyelim ve detaylarına göz atalım. Burada iki tane şaft bağlantı noktasını görüyorsunuz. Alttaki bağlantı sistemin normal çalışmasını sağlıyor. Üstteki kapalı kutuda bulunan bağlantı noktası ise içerideki helezon sistemin ters çalışmasını sağlıyor. Bu niçin gerekli? Ee, eğer haşbaysız ürünlerin helezonda sıkışmaya veya sarmaya yol açtığı durumlarda kolay bir şekilde bundan kurtulmak ve sistemi çalışabilir hale getirmek için geriye sarma işlemini yapabiliyorsunuz. Bu size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Onun hemen üzerinde hidrolik pompayı görüyorsunuz.
E, Çelikel firması hidrolik pompada diğer ürünlerinde de olduğu gibi Hema Endüstri ürünlerini kullanmayı tercih ediyor. Biraz daha arkaya ilerlediğimizde burada e, saç bir hazne içerisinde tahrik kutusunu görmekteyiz. E, bunun içerisinde döküm iki tane büyük dişli bulunmakta. Bu dişliler birevini şanzımandan aldıkları tahriki arkadaki helezonlara iletiyorlar. E, yeni modellerde burası saç hazne değil de dökümden oluşuyor. Bunun şöyle bir faydası var. Firma yetkilileri e, buranın dökümden imal edilmeye başladıktan sonra burayla ilgili herhangi bir arıza almadıklarını bizimle paylaştılar. Yani e, tahrik kutusuyla ilgili arızalar sıfıra inmiş konumda. Son olarak farklı yem karma makinelerine baktığımızda e, tahrik kutusunun içerisinde zincir sisteminin kullanıldığını biliyoruz. Ancak Çelikel burada döküm dişli sistemini kullanarak dünyada bir ilke imza atmış durumda. Bilindiği üzere zincir sistemini kullanan makinelerde fazla yük meydana geldiği zaman bakla kırma, zincir kırma dediğimiz sorunla karşılaşmaktayız. Ancak Çelikel burada döküm dişli sistemini kullanarak bu sorunun önüne geçmiş gibi görünüyor. Ülkemizde hayvancılık işletmeleri için çok önemli bir nokta var. Bu da rasyon hazırlama. İşletmeler rasyon hazırlarken olabildiğince kayıpsız bir şekilde hazırlamak durumunda ve homojen bir şekilde karışım sağlayarak hayvanlara bunu sunmak istiyorlar. Dolayısıyla hayvanlardaki et ve süt verimindeki artışı homojen bir şekilde sağlamak istiyorlar. Yem karma makinelerinde ise bu görevi tartı sistemi üstleniyor. Burada Çelikel'in Probiomix R sekiz modelinde görmüş olduğunuz tartı sistemi e, rasyonlarda kullandığınız yem miktarlarını iyi bir şekilde ayarlamanızı sağlıyor. Tartı sistemi yem karma makinesi için çok önemli bir özellik. Peki neden bu kadar önemli? İsterseniz kısa bir örnekle açıklayalım. Örneğin bir hayvancılık işletmesinde rasyon hazırlayacaksınız. beş farklı ham madde kullanalım. Saman, yonca, küspe, kesif yem ve e, silaj. E, hayvanınızın ihtiyaç duyduğu miktardan her birinden beşer kilogram fazla koysanız toplamda yirmi beş kilogram fazla eder. Bir sabah bir akşam bu elli kilogram eder ve ayda bin beş yüz kilogram hayvanınıza ihtiyaç duyduğundan daha fazla yem vermiş olursunuz. Ve ortalama olarak e, her bir yemin e, kilosunun elli kuruştan hesaplarsak bu yedi yüz elli T L gibi bir gider oluşturmakta. Hayvanlarınız genetik yapısı itibariyle e, ihtiyaç duyduğu yemden daha fazlasını aldığı zaman sizlere daha fazla et ve süt verimi sağlamıyor. Ve dolayısıyla bu yedi yüz elli T L sizin cebinizden çıkmış oluyor. Ancak tartı sistemiyle tartarak bu yedi yüz elli T L'nin ve bin beş yüz kilogram fazla yemin önüne geçebilirsiniz. Makinenin arkasında bulunan çift hidrolik pistonlu yükleme tertibatıyla ham maddelerinizi kolay bir şekilde makinenin içerisine yükleyebilirsiniz. Yükleme tertibatını hemen yanımda görmüş olduğunuz hidrolik kumanda koluyla rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda makinenin sahip olmuş olduğu kapalı devre e, bağımsız hidrolik sistemi ile e, yükleme tertibatını, boşaltma kapağını ve konveyör bantını traktörden bağımsız bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz.
Hemen yanımda görmüş olduğunuz konveyör bant sayesinde işletmelerinizde hazırlamış olduğunuz rasyonları hayvanlarınızın önüne homojen bir şekilde boşaltabilirsiniz. Aynı zamanda işletmelerinizde bulunan hatılların üzerinden de rahat bir şekilde boşaltma işlemini bu konveyör bant sayesinde gerçekleştirebilirsiniz. Charger V serisinin üç farklı modelinin yanındayız. bir buçuk metreküplük, dört metreküplük ve iki metreküplük versiyonlarını sizlerle bu programda değerlendireceğiz ve tanıyacağız. Charger V serisi bu arkamda görmüş olduğunuz üç modelden oluşmuyor. Bu ailenin iki farklı modeli daha var. sıfır virgül yetmiş beş metreküplük ve altı metreküplük versiyonları da mevcut. Ülkemizdeki hayvancılık şartları göz önünde bulundurulduğunda bir hayvanın günlük yem ihtiyacını da dikkate alırsak şöyle bir oranlama yapabiliriz. on hayvana kadar sıfır virgül yetmiş beş metreküplük versiyonu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde on yirmi hayvan arası için bir buçuk metreküplük, yirmi kırk hayvan arası için iki metreküplük, kırk altmış hayvan için dört metreküplük ve altmış ve yüz hayvana kadar da altı metreküplük versiyonlarını işletmelerinizde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şu anda Charger V serisinin bir buçuk metreküplük modelinin yanındayız. Bu model e, traktörle birlikte çalışan bir model. Ancak arzu ederseniz e, sanayi elektriğiyle üç yüz seksen voltla çalışan bir e, versiyonu da mevcut. E, hemen şöyle ön kısma bakarsak üç nokta askı sistemini görüyoruz. E, traktörle çalışan bir sistem olduğu için bu şekilde traktöre bağlayabiliyorsunuz ve e, işletmenizin herhangi bir yerine çok rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz ve yem karma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. E, makinenin kapasitesinden bahsedecek olursak e, yaklaşık üç balya ve dört yüz kilogram rasyon hazırlayabilme yeteneğine sahip bir makine. Charger bir buçuğun bir büyüğü olan Charger iki modelinin yanındayız. Genel olarak baktığımız zaman öncelikle dikkat çeken e, makinenin bir şase sisteminin olduğu ve tekerlekleriyle birlikte çekilir tip olduğunu görüyoruz. Ee, burada bir e, boşaltma kapağı var ve iki metreküplük olduğundan dolayı makinenin arkasında bir de yükleme kepçesi konulmuş durumda. Ee, bu makineyi traktörünüze bağlayarak e, hidrolik sistemden burada boşaltma kapağını ve arkada bulunan hidrolik kumanda koluyla da yükleme kepçesini çok rahat bir şekilde kontrol edebilir. Ürünlerinizi makinenin içerisine boşaltarak rasyonlarınızı hazırlayabilirsiniz. Makinenin çekilir tip olmasının sizin için şöyle bir avantajı var. İşletmenizde farklı yerde bulunan e, yem ham maddelerinizi almak için traktörünüzle birlikte çok rahat bir şekilde ürünlerin yanına gidebilir ve makinenin içerisine rahat bir şekilde yükleme yapabilirsiniz. Makinenin kapasitesinden bahsedecek olursak, e, içerideki dikey helezon üzerinde konuşlandırılmış altı tane bıçak sayesinde dört balyadan oluşan toplamda altı yüz kiloya kadar olan rasyonlarınızı çok rahat bir şekilde hazırlayabilir ve işletmenizdeki hayvanların beslenmesine olanak sağlayabilirsiniz. Makine üzerinde iki adet hidrolik kumanda kontrol ünitesi bulunmakta. Ön kısımda bulunan kontrol ünitesi ile makinenin boşaltma kapağını rahat bir şekilde açıp kapama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda arka tarafta da bir kontrol ünitesi bulunmakta. Arkadaki hidrolik kontrol ünitesi de sizin makineye Ürünlerinizi yüklemenizde yardımcı olacak yükleme kepçesini kontrol etmenize olanak sağlıyor. Mikro kompakt dikey helezonlu yem karma makinelerinin hemen hemen hepsinde görmüş olduğumuz sabit bıçak sistemini Çelikel'in Charger V serisinde de görmüş bulunuyoruz. Ee, bu sabit bıçak sistemi e, nasıl kullanılıyor? Çiftçiler e, işletmelerinde rasyon hazırlarken saman balyalarını ya da yonca balyalarını makinenin içerisine attıkları zaman e, bu sabit bıçak sistemini en dışa alıyorlar. Ve daha sonra e, küspeleri atarken veya e, silajlarını atarken büyük başlar için e, bu sabit bıçak sistemi orta derecede içeriye doğru alınıyor. Küçük başlar için ise e, en sonuna kadar içeriye doğru alınmış bulunuyor. Bu da e, yem partiküllerinin daha iyi parçalanmasını sağlıyor. Bu neden önemli? E, hazırladığınız rasyonu hayvanın önüne serdiğiniz zaman hayvanın e, diliyle yemi alırken yem seçmesinin önüne geçiyor. Yani dolayısıyla homojen bir şekilde karışım sağlanmış olup tüm hayvanların aynı şekilde karıştırdığınız rasyonu tüketmesini sağlamış oluyorsunuz. Charger serisinin iki, dört, altı metreküplük modelleri için firma size bazı opsiyonel donanımlar sunuyor. Nedir bunlar? Arzu ettiğiniz takdirde makine üzerinde bir e, tartı sistemini entegre edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde e, bağımsız kapalı devre hidrolik yağlama sistemini de makine üzerinde kullanabilirsiniz. E, bir diğer opsiyonel donanım ise boşaltma kapağının hemen önüne konveyör band sistemini de makinenize entegre edebilirsiniz. Firma bunları size opsiyonel olarak sunmakta. Evet, son olarak Charger V serisinin en büyüğünün bir küçüğü olan dört metreküplük versiyonunu sizlerle birlikte tanıyacağız. iki metreküplük versiyonda olduğu gibi yine çekilir tip bir yem karma makinesi. Baktığımız zaman yine aynı şekilde bir şaseye sahip, tekerleğe sahip, ancak e, hacim arttığı için daha fazla güçlendirilmiş bir şasesi var ve daha büyük tekerleğe sahip. Yine aynı şekilde mukavemetlendirilmiş bir kazana da burada görmekteyiz. E, tabii ki hacim arttığı için makinenin ebadı da büyüklüğü de aynı oranda e, artıyor. E, hemen hemen iki metreküplük versiyonda incelediğimiz e, özelliklerin hepsi bunda da var. Sadece ekstra olarak e, buraya bir de merdiven e, koyulmuş. E, bu merdivenle çıkarak, çünkü yüksekliği insan boyundan daha fazla olduğu için e, bu merdiven yardımıyla e, çıkıp makinenin içerisine bakabilirsiniz. E, içerisinde dikey helezonlar üzerinde yine konuşlandırılmış altı adet bıçak var. E, bu makinenin kapasitesi ise e, yaklaşık altı balya ve e, bir tona kadar e, çok rahat bir şekilde rasyonlarınızı hazırlayabilirsiniz. E, yine bu ön tarafta e, hidrolik kumanda kolunu görüyorsunuz. Hemen makinenin sağında bulunan boşaltma kapağını e, açıp kapayıp kontrol etmenizi sağlıyor. E, arka tarafta bir e, hidrolik kumanda kontrol ünitesi daha var. O da e, makinenin arkasında bulunan yükleme kepçesini kontrol etmenizi sağlıyor.
E, bu kepçeler yardımıyla e, ürünlerinizi makinenin içerisine aktarabilir ve rasyonunuzu hazırlayabilirsiniz. E, çekilir tip olmasından kaynaklı yine e, işletmeniz içerisinde farklı yerlerde bulunan yem ham maddelerinizi traktörle birlikte e, ekipmanı götürerek e, rahat bir şekilde makinenin içerisine aktarabilirsiniz. Sizlerle birlikte bu hafta Tarım Teknolojileri programında mikro kompakt dikey helezonlu çelikel Charger V serisi yem karma makinelerini inceledik. Burada üç farklı modeli bizimleydi. Bu ailenin iki farklı modeli daha var. sıfır yetmiş beşlik ve altı metreküplük. E, programın başında bunlarla ilgili de sizlere bilgi verdik. E, ülkemizdeki hayvancılık şartlarını göz önünde bulundurursak e, şöyle bir oranlama yapabiliriz. E, yüz hayvandan daha düşük olan işletmelerin sayısı ülkemizdeki total işletmelerin sayısına oranla yüzde yetmiş oranında. Yani küçük ve orta e, ölçekli işletmelerin oranı ülkemizde yüzde yetmiş oranında bulunmakta. Ve e, bu da arkamda görmüş olduğunuz mikro kompakt dikey helezonlu yem karma makinelerini oldukça önemli bir konuma getiriyor. E, çok fazla talep gören ve çok fazla kullanılan bir makine. E, sizlerin ekranlarınıza bu makinelerin e, detaylarını, incelemelerini, e, nasıl kullanıldığına dair bilgileri getirdik. E, bir sonraki hafta farklı bir ürünle, farklı bir ekipmanla tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.